Gel bir Allah aşkına gel ya.
Ha. Tamam neresi?
Bir gel bir. Hayır aç bir aç aç oğlum bir aç aç.
Baba parmağını parmağıma sokuyor böyle.
Bak dedim ki eli, dedim ki film izlerken elini şöyle tut. Ya dedi dur dedi ya biz ipne miyiz falan filan yaptı bana bak yemin ediyorum. Şimdi kucağıma otur dedim geldim buraya oturuyorsun.
Abi kucak.
Deme öyle bir daha, yıkıldı bu.
Ya oğlum sen ne garip bir çocuksun ya.
Evet ya oğlum, sal bu tabuları, yık artık kafanda.
Neyse. Yok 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 asla salmıyor moruk. Asla salmıyor.
Oğlum sal.
Yani sanki sanki ben ya şimdi neyse çok kalabalık yayındayız şimdi.
Arkadaşlar cinsel mizahlar yapmayalım ya. Ey Berkcan.
Sal ya sal.
Bize biraz spoiler versene şeyden ya.
Ek,
Şarkılardan.
Nereden gidebilirim?
eksenden.
<laughs>
Of çok gerginim ya. Yo bak sana sana renkli bayrak atıyorlar. L G B T bayrağı atıyorlar.
Teşekkür ederim. Biz de bir destekçisiyiz bu.
Hayır, İbo'ya atıyorlar.
Ne?
Ha İbo'ya.
Bir dakika neyin de... Ya Berkcan. Baba beni salmayın muhabbetlere.
İbo sus.
Evet evet ben kardeşim herkes istediğini yapabilir.
İbo'yu atlan odadan. İbo'yu atlan odadan.
Bana ne ya? Herkes istediğini yapabilir. Bana ne?
İbo sus tamam.
Beni ilgilendirmiyor. Berkcan.
Sen yanlış şeyler söyleyecekmişsin gibi geliyor bana.
Yok yok hiçbir şey söylemeyeceğim. Bana ne abi? İbni İbnidir, travesti travestidir. Herkes yoluna bak. Ne diyeyim baba bana ne ya?
İbo şu flash açıklamalarını. Bayılıyorum seni.
Evet başka yayına sakla ya şeye sakla. Berkcan'ın seni davet ettiği yere sakla.
<laughs> Evet evet.
Lütfen orada yap o muhabbetleri. <coughs> Berkcan, e, Eksen nasıl gidiyor?
Efendim? Kanka harekette ilerlediğini düşünüyorum hani.
<laughs> Bugün canlı yayında muhtemelen olmayacak demişsin. Az önce yayın şeyini izledim senin.
<laughs> Benim üstüme atmanı inanamıyorum.
<laughs>
Ya ben ben artık bir açıklama yapmak istedim. Çünkü insanlar sürekli soruyor.
Evet bana da çok soruyorlar.
Bana da bana da soruyorlar. Ben de vardım Exxen'de biliyorsun Berkcan.
Bu arada Eksen aslında İbrahim Tilaver ve Berkcan Güven üzerinden dönüyordu. Ben böyle misafir gibi dahil olmuştum. Bir şey diyeceğim. Bak Berkcan az önce gökkuşağı atmışsın ya böyle yapıyor. Bak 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 ne yapmış Berkcan. <laughs> Oğlum geriliyor çocuk bayağı.
Yok abi niye gerileyim?
<laughs>
Bana ne kardeşim ben.
Sus İbo ya. Ayakkabılardan falan bahset. <laughs> İkinci el.
Kanka inşallah Jack kaktüs, kaktüs Jack geliyor. Yakında.
Kaktüs çek.
Evet.
Ama kaktüs değil falan.
Anladın mı?
Anladın mı? Öyle bir.
Papatya.
<laughs>
Papatya papatya. Bir şey diyeceğim.
Papatya Jack.
Yok mu yeni Nike'ın çıkarmadığı, senin çıkardığın bir ayakkabı göstersene ya.
Evet. Var var. Bu arada iki üç tane var.
Aa.
Spider-Man yanmıyor mu?
Ben de bu aralar
Bir şey diyeceğim. Ben bugün kendime ben bugün kendime Spider-Man modeli aldım ya bir tane. İbo dedi ki bu öyle mi?
görmedim, takip etmiyorum seni. <laughs> Şaka yapıyorum. Vallahi bakmadım ama.
Her neyse. Kanka ben bugün kendime bir tane Spider-Man modeli aldım ama önce hikayeyi görmen lazım senin. Bir tane Spider-Man modeli aldım böyle benekli, benekleri de böyle reflektör benek hepsi böyle.
Baya hani orijinal olduğu belli yani. Her halinden belli, anladın mı? Dikişinden, duruşundan, bilmem nesinden. İbo dedi ki bu dedi Spider-Man amına koyayım dedi. Bak dedi bizde bir Spider-Man modeli var dedi. Allah aşkına açsana bir ne olur.
Açsana.
<laughs> Spider-Man'i olduğu gibi ayakkabı yapmışlar. <laughs>
<laughs>
Ne olur aç. Ne olur aç onu.
Arkadaşlar İbo'nun ürünler orijinal bu arada, sormayın artık.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ben bıraktım ayakkabı işlerini. Ben bıraktım.
Sormayın yani.
Telefon çekmiyor. Ben
Tamam işte.
Bıraktın mı ayakkabı işini?
bıraktım ayakkabı işlerini oğlum.
Arka planda döndürüyorsun artık.
Bıraktım.
İsmini çektin o piyasadan.
İbo dur, al dur. Ver bana.
Kendin çıkmadın.
Tamam ver bana. Ben şimdi gel.
Bu ayakkabıyı çekeceğim.
İbo senin suratını iyi okuyor abi bu.
Niye?
Ne, ne bileyim şaşırması.
Abi insanların oho.
İbo burnu ne zaman yaptı?
Söyle ne dedin?
Burnunu ne zaman yaptırırsın?
Niye yaptırayım?
Oğlum geçen Taha Özer'i gördünüz mü ne yaptırmış?
Ne yaptım?
Gençleştirmiş kendisini. Yüz bebek ameliyatı yapmış böyle.
Oğlum en son karın, karın kası yaptırmıştı o.
Bak şimdi dur.
Oğlum çok güldüm.
Ama şey söyle.
Sev- sevgiler buradan. Taha Özer abimize.
Dur bir dakika, bir saniye buluyoruz şimdi.
Şurada en alt.
Bir dakika. Bak. Bak.
Spiderman'e bak Berkcan. Yaratıcılığa bak. Ben çizdim bak.
Kanka bak şimdi.
Mimar ben.
Bu bak bu.
Tasarımcı ben.
Ya önce hayır benimkini gösterelim dur. Neyse. Kanka İbo'nun sattığı buymuş.
Ama dur odaklamamız lazım bir dakika. Sayfayı
Kanka tutuyor.
Ya bayağı şu görmediğin yerlerde ağ var. Örümcek ağı falan var. Bak şimdi.
Evet.
Hikayeyi nasıl göreceğiz? Görmediğin yer. Hikayeyi nasıl göreceğiz ama?
Ama göremeyeceğiz. Çakmaya benziyor ya.
Neyse ya of.
Dandik bir mal ya. Evet içimizde kaldı espri.
Evet.
Vallahi içimde patladı.
Her neyse ben e, bir konu...
Arkadaşlar biziz konseptimiz şu an başladı arkadaşlar. Bu her hafta içi günde yedi saat canlı yayın. Buna evirdik projeyi.
Bu arada neden olmayacağını söyledin arkadaşlara sen? Ben de onun üzerinden bir şey.
Öyle bir hava sezdim. <laughs>
Kim tarafından değil? Kim sana bunu hissettirdi peki?
Yani bütün taraflar. Çünkü üç taraf olduğu için iki de ikisi böyle hissettirince biri <laughs>
Oğlum çok ucu açık konuşuyor ya.
Evet.
Evet.
Çok ucu açık konuşuyorsun. Yani seni ben bir sebepten dolayı aldım. Ya her neyse arkadaşlar.
Kanka benim benim yani
Bayağıdır insanlar bekliyorlar. Ve her yerde de muhtemelen hala afişlerini ve sponsorlu reklamlarını görmeye devam ediyorsunuz ama pro, e, proje olmayacak. Muhtemelen.
Nasıl muhtemelen? Nasıl? Oğlum siz ne konuşuyorsunuz?
muhtemelen
Ya bu piç kurusu yapıyor oğlum, bir adam akıllı açıklasana ya.
Kardeş. Evet.
Arkadaşlar proje olmayacak. Sebebi Berkcan. <laughs>
ben projenin kurgusunu da yaptım arkadaşlar.
Evet, pro- projenin kurgusunu bile yaptı ama proje olmayacak. Bunun için geçerli bir bahanem vardır herhalde Berkcan. Paylaş insanlarla. Neden olmayacak?
Ee, şu an yani, yani proje çok acele başladığı için benim düşüncem.
O
Yani hani belli bir çekim tarihi istendi. Bu sebepten dolayı da taraflar arasında uyuşmadı. Bizim Öyle kendi hayatlarımızda da farklı şeyler yaptığımız için Yusuf da ben de aynı şekilde.
Evet, ben biraz mahcup oldum.
Evet.
Kafam falan eğdim konuşurken sen.
<laughs> Benim düşüncem bu konudan dolayı patladı.
Sen dinliyorsun.
Normalde ilk haftanın zaten giriş bölümünü çekmiştik. İkinci bölümü çekecekken bizim istediğimiz bir muhabbet vardı.
Evet.
O muhabbet için RTÜK falan filan sıkıntı olabilir falan gibi bir şeyler oldu.
Evet, bu arada zaten ben programlara falan bak.
O çekim ertelenince de o çekim ertelenince de ee, böyle aksadı. Şu anda da yani ama kavga mavga yok yani sonuçta.
Evet. Öyle bir şey yok. Açıklamak istememizin sebebi de hani öyle bizden dolayı ya da bizim programdan dolayı öyle üye olan ya da olmak isteyen arkadaşlar varsa ve bunun için böyle bir bizden tarih falan bekliyorlarsa ya da ne zaman çıkacağı konusunda fikir almak isteyen arkadaşlar falan varsa diye bu açıklamayı yapmak istedik. Çünkü şu an için e, olacak gibi durmuyor. En azından benim de içim rahatlasın bu konuda. Çünkü çok sorumluluk hissediyordum üstümde ben ya. Böyle insanlar soruyor.
Aynı şekilde ben de o yüzden dedim yani hani insanlara da gerçeği bilmelerine engel olmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü ortada zaten bir genel bir anlaşma oluyor. Yani.
Yani benim evet benim daha farklı sebeplerim de var da bunları burada konuşmayacağım. <laughs>
Ama ben kurguyu yapmıştım arkadaşlar.
Ne yaptın sen?
Bu kadar da.
Evet, bayağı, bu arada ben bayağı gezerken Berkcan
O Santa Marino'dayken Yusuf, Santa Marino mu? Nere ora?
yanlış söylemen peki senin.
Montenegro kardeşim, özel jetle gittik hani. O altını belirterek.
Montenegro'dayken Yusuf ben kurgu yapıyordum. O bölümü editliyordum. O yüzden yani bunu da sırf yani şeyden dolayı açıklıyorum.
İbo peki bu konu hakkında ne düşünüyor? İbo, bir, bir İbo'ya soralım bir.
Hangi konu hakkında?
Yani
Ben dışarıdan dışarıdan izleyen biri olarak ne dediğinizi anlamadım pek ya. Şimdi kimden?
Nasıl anlamadım? Burada açıklama yaptım oğlum.
Baba yapamıyorsunuz işte, kimden kaynaklı?
Basın açıklaması gibi.
Kimden kaynaklı oldu bu? Acun abi tarafından mı, sizin tarafınızdan mı?
Kanka şimdi bir prodüksiyon tarafı var. Hani böyle bir şey kolektif bir iş ya.
Tamam.
Kolektif bir işte de hani her tarafın uyum içinde çalışması gerekiyor ve taraflar hiç birbirine adapte olmadan çok kısa süre içinde çalışmaya hemen başladıkları için ben bu süreç böyle yönetilemedi diye düşünüyorum. O yüzden.
Evet. Tamam, anladım.
Ayrıca bizim de yani hani kendi kafamızda belki de yaptığımız şey mi yeterli gelmedi bilmiyorum. Ama yani ilk bölüm gayet tatlıydı.
Bence iki, iki tarafında geçerli sebepleri vardı.
Devamını getirme açısından bence sıkıntı çıkardı.
ben bu arada
Allah kahretsin beni ne, bana ne kadar ciddi bir açıklama yaptırdın. Hayatımda olmadığım kadar ciddi oldum senin yüzünden. otuz saniyedir bunu sosyal medyada bir anım yok cümlelerimi özenle seçtiğim.
<laughs> ama sen korkuyorsun biraz, o yüzden çekiniyorsun.
Ben kimseden korkmuyorum. <laughs>
Alo Acun abi.
Hayır yok, alakasız.
Abi ben o şekilde demedim abi.
Şahıs bazında, şahıs bazında konuşmuyorum. Oğlum diyorum ki insanlar anlasın diye açıklıyorum. Arkadaşlar anlamayan insanlar olabiliyor.
Evet, gerçekten olabiliyor bu arada.
Ben de ben ben çok meraklıyım sanki bu olayı açıklamaya.
Ya detayını merak edenler falan vardır ama o, o tarafta bence bu, bu kadarını bilmeye e, hakkınız yok.
Var.
Yok o kadar değil ya. Yet, yani yeteri kadar bilgi verdiğimizi düşünüyorum. Ben rahatladım ama ya. Çok fazla soruluyordu bana. Ben iyi.
Benim içinden bir yani hani hep soruyorlardı. Ya bu arada ileride olmayacağı anlamına gelmez, anladın mı?
Evet evet.
Yani bu iddia ne oldu?
Şimdi ben bir şey diyeceğim. Berkcan.
İddia yalan işte. Anlamadım, yalan işte.
Benim Berkcan, benim amcamın oğlu seni çok seviyor diye
Yusuf yayında gaza geldi.
benim amcamın oğlu seni çok seviyor diye Exxen'e kaydolmuş. Senin bölümünü izlemek için.
Evet.
Tamam mı? Bu çocuk parayı vermiş. on lira mıydı? Bu çocuğun hakkını kim verecek lan?
Ben vereceğim. on lirasını ben veririm.
Aa, benim kaç tane amcaoğlum var?
Tamam, kaç tane var?
Bir sürü var. Benim amcaoğlum olmayanlar da var sizin için indiren. Ne olacak onlar?
Ben inanmıyorum bu teze.
Aa. Ne yapayım, amcamın oğlunu mu arayayım oğlum?
İnanmıyorum. Param mı bitti bu ne hal demişler.
Yani evet.
beş yıldır yaşlandım biraz Yusuf da bende.
Evet. Dedeye benzemiş.
Yusuf yirmi beş, ben yirmi dört. Ama
<laughs> Hala çıtır çıtırlar eklesin arkadaşlar.
Ben de yirmi üç arkadaşlar.
Pardon, Berkcan'ın sevgilisi var.
Berkcan sorun yok.
Yanlış açıklar aradım.
evet evet.
Her neyse ya, ben rahatladım şu an. Acaba bu konuyla ilgili bizden hariç diğer herkes nasıl düşünüyor? Yani diğer taraflar ne düşünüyor bilmiyorum. Hani bir yanda çok mu?
Kanka zamana bırakalım bazı şeyleri. <laughs> Konuşuyormuş gibi. Su akar yolunu bulur.
Kimse merak edip de bu arada şey oldu ya. Neyse ya.
Evet, ben de onu diyecektim.
Neyse.
Ne diyeceğim?
Söyleyeceğim, içimde kalır. Kimse merak edip de aramadı da.
Hayır hayır ya hayır bak Yusuf. Hayır.
Konuşmam lazım. Konuşmam.
Tamam
Ben
Berkcan, konuşmam lazım.
Berkcan, tamam tamam. Evet Berkcan.
Konuşmam.
şahsi, şahsi sıkıntılarını ben olmadan hallet.
Hayır, bırakın beni.
Ben burada bu videonun altında gözükmek istemiyorum.
Hayır ya. Oğlum ne dedim? Kimse merak edip de aramadı dedim. Öldük mü kaldık mı ne oldu yani biz, anladın mı?
Abi dur, ben Survivor'a katılacağım.
Bir şey diyeceğim.
Dur, ben Survivor'a katılacağım.
Bir şey diyeceğim. Eksen paketi gelmedi bana. Ben ona üzüldüm işte.
Bu arada bana da gelmedi biliyor musun? Bir tane gelmiş ofise. Baktım, aa dedim bana mı göndermişler falan dedim. Baktım Melis Fis.
Melis biz cover yaparak böyle çıkıyor odadan. <laughs> Bu benim paketim abi.
İşin kötü yanı biz Yusuf'u sanarak açtık, malzemeleri kullandık. Sonra üzerine gördük.
Kanka neyse. Herkese saygı, saygı ve sevgi iletiyorum. Ben sana, sana bırakıyorum.
Hayır. Hayır hayır ben de öyle, ben de öyle tabii.
Hop hop hop. Bekle bekle.
Ben de öyle. Bir yere gitme ama.
Öyle hemen gitmesin.
Evet, hemen böyle bir yere gitme.
Sakın gitme.
Sen bu arada çıktığında anında kapatırım yani.
Evet. Ve biraz canlı yayın açmayız.
Yok, bir, bir saniye daha işim yok burada sen gittikten sonra.
Tamam.
Ay.
Senin bu Acun abi de kaçıncı anlaşılmamazlığın?
Ne alakası var oğlum anlaşamamazlıkla ya?
Yani üçüncü, kaçıncı iş iptalin?
Ya konuştuğu lafa bak.
Ya ben niye duruyorum burada? İbo, İbo. <laughs> Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar iş Berkcan yüzünden iptal oldu. Gerçekler aç.